Bu akşam 26 Temmuz. Florya kuşunun artık son ötümlerini yaptı. Sezonu kapattık. Gelecek seneye inşallah. Bu sene hiç doğru dürüst kuş öttüremedik. Bakalım seneye nasıl olur. Kuşlar doğru dürüst ötmedi bu sene. Bakalım bir daha sene nasıl bir şey olacak. Bir tane güzel bir kuşum var. Bu akşam öterse belki biraz size dinletirim son olarak. Ondan sonra da zaten çekim yapmıyorum. İnşallah öter. Hadi oğlum. Hadi. Bazı güzel ötüyor, bazı da şimdi biraz tırıldamaya başlamıştı. Bir tırıltı verelim ona bakalım. Ötecek mi? Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi bu akşam sonu olsun. Hadi biraz öt. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Derse girme şimdi. Derse girme hadi. Bir şeyler dinlet bizi, ondan sonra girersin. Hadi oğlum. Haydi. Daha tek sandıklı bir kuş. Geçim oynaklarında güzel sesler var. Bir arkadaştan aldım onu. Nefes de var. Güzel sesleri de var. Bazı güzel ötüyor. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi.
Hadi biraz sektirmeler öt hadi. Kaba sektirmeler öt hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Bu kuş işi çok senteye götürmek çok kolay değil. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi be, uzun ötüyorsun biliyorum hatta. Nazlanma. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi biraz daha be. İnşallah seneye çok daha güzel uzununu dinleriz. Hadi oğlum hadi. Canım benim. Hadi. Daha iki katını ötüyorsun be. Öt da. Dalga geçiyorsun be. Yerim ağzını ben senin. Hadi. Hadi canım benim. Hadi oğlum. Canım benim hadi. Yeter hadi. Bu akşamlık bu kadar yeter. Tek sandıklı kuş bu kadar olur. Hoşça kalın. Seneye görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.